Şimdi gelelim yine Türkiye'de çiftçi sorunuyla ilgili ve özellikle Rize'den biraz da söz ederek, kendi seçim bölgemden söz ederek sorunlara değinmek isterim. Rize'de ve Türkiye'nin birçok illerinde taşeron firmalarda çalışan işçiler çok uzun yıllardır kendilerine söz verildiği halde kadro haklarını elde edemediler. Bir örnek vereceğim. Çaykur'un yöneticileri önümüzdeki dönem için 1000 tane daha geçici işçi alacaklarını duyurdular. 1000 tane daha geçici işçi almak demek, var olup çalışan 10.000 işçinin üzerine 11.000 kişinin kadro sorununu büyütmek demektir. Önce çalışanlara söz verdiğiniz kadroları verin. Belediyelerde çalışan işçilerimizin, karayollarında çalışan işçilerimizin kadrolarını verin. Enerji şirketlerinde çalışan işçilerimizin kadrolarını verin. Ondan sonra yeni geçici işçi alma taahhüdü verin. Bu kabul edilemez. Dolayısıyla zaten tarımda üretici artık limonunu satamıyor, portakalını satamıyor, çayını satamıyor, mısırı, tütününü, pamuğunu, hiçbir şeyini satamaz hale geldi. Ekmekten vazgeçti, tarım alanlarımız zaten küçüldü. Bir de siz şimdi yeni geçici işçiler istihdam etmek üzere bu sorunun büyümesine neden olacaksınız.